Keşfe geldim.
Beko önce keşfe gelir. Zengin klima çeşitleri içinden size en uygun olanını belirlemek için. Sonra da Beko klimanızın montajını yapar. Hem de hiç ücret almadan. Üstelik peşin fiyatına taksitle. Üstün teknolojisiyle Beko bir dünya markası.
Şoför arkadaş, Chrysler'den büyük fırsat. iki milyar kredi, altı ay vade, sıfır faiz. Evet, Chrysler kamyondan.
Telefonu aldık da kart ne olacak kart?
Lisans da çıktı. Paket söylentisi de var ama ne paketi olduğunu bilmiyorum.
Ay, affedersiniz, konuşma ücretleri de ucuzlayacak mı acaba?
İndirim var diyorlar ama hiç ne İnşallah.
İndirim olmaz, burası Türkiye.
Susun ya, be susun ya, be susun ya, be susun ya, be susun bir ya.
Kitle.
Şşş. Birkaç gün konuşmayın ya. Bak sen bak sen bak bak. Bak benden duymuş olmayın ama çok daha ucuza konuşacaksınız. Şşş. Ne var abicim ya, ne var ya? Şurada bir iki laf edeceğiz değil mi? Bir reklam yapacağız.
Siz birkaç gün bekleyin, konuşmayın.
Ya, aman ha.
Aman ha, olaya molaya bulaşmayın.
Şşş. Şşş. Oldu değil mi? Tamam değil mi? Oldu değil mi? Ha, oldu.
Birkaç gün bekleyin. Telsim sıfır beş yüz kırk iki.
Kampanya deyince aklınıza ne geliyor? Peşin fiyatına taksit mi? Uzun vade mi? Uygun taksitler, eve teslim yoksa hepsi mi? Şimdi istikbalde her şey ama her şey peşin fiyatına taksitle. Birbirinden seçkin modeller, on üç aya varan vadeler, cazip seçenekler, adresinize teslim ve daha neler neler. Kısacası bir kampanyadan beklediğiniz her şey istikbalde. Mutlaka bekleriz.
Arkadaşlar bir çay molası verelim mi?
Yanında da kek.
Çikolata daha iyi olmaz mı? En iyisi pasta.
Hepsine peki. Peki.
Teşekkürler.
Hmm. Nefis keklerin arasında krema ve marmelat. Kek, pasta ve enfes kaplamasıyla üç lezzet bir arada. İşte peki.
Hmm, harika.
Sana da peki. Teşekkürler.
Ülker peki. Lezzet üstüne lezzet.
Saçınız sizin yaşayan bir parçanız. O da nefes alır, beslenir. Tıpkı cildiniz, vücudunuz gibi. Saçınıza Organix'le hayat verin. Organix benzersiz formülündeki glukasil kompleksle saçınızı kökünden besler, ona yaşam enerjisi verir. Artık saçlarınız hiç olmadığı kadar...
Şimdi elinizde öyle bir araç var ki, onunla yaptığınız her şey size kazanç olarak geri dönecek. Ufkunuz genişleyecek. Şaşıracaksınız. Avantajları hayatınızın her alanını kapsayacak. Her zaman kazançlı çıkacaksınız. Geri dönüşümlü kart, Turkcell Kart, Yapı Kredi ve Mastercard işbirliğiyle. Bu kartla harcamalarınız kazanç olarak geri dönecek.
Yaşamın ve aşkın kıyısında, bedenin ve aklın sınırlarını aşan bir dans, gerçek bir hikaye, yaşanmış bir rol. Red Giselle, bir balerinin öyküsü. Saint Petersburg Bale Tiyatrosu bir beş Eylül tarihleri arasında Harbiye Açık Hava Tiyatrosu'nda. Pamukbank sanatseverleri bu yaşanmış öyküde buluşmaya çağırıyor. Pamukbank, genç Pamukbank.
Bugünlerde palyoların fiyatı konusunda sakın bahse girmeyin, mahcup olursunuz. Fiat Palio'nun fiyatıyla da çok hesaplı taksitleriyle de eşi benzeri yok.
Arçelik Puzzle çamaşır makinesi. Çamaşırın tipine ve yüküne göre suyu ve deterjanı tasarruflu kullanır. Şimdi Arçelik Koç Finans İşbirliği ile bu çamaşır makinesini almak çok kolay. Sadece bunu mu? Tüm Arçelikleri sıfırdan başlayan vade farkı ve yirmi dört aya varan uygun koşullarla hemen alabilirsiniz.
Arçelik, yaşam kalitesi için çalışır.
Söz, kampanyanız bittikten yirmi gün sonra yüz bininci fırın bile sahibine ulaşacak.
Sözümüzü tuttuk. yüz bin fırını bayilere gönderdik.
Sabahtan süper imkan. Komşunuzda görüp çok beğendiğiniz Simfer fırınları kaçırmadınız.
Son yılların en başarılı kampanyasıydı. İlgi çok büyüktü. Kampanyaya katılanlar fırınlarını alıyor, çok beğeniyor.
İstek üzerine Simfer fırınlar yeniden geliyor. Hem de kolayca alabileceğiniz şartlarla geliyor.
Sayılı gün göz açıp kapayıncaya kadar geçti. Bu koskoca fırını bütçem zorlanmadan aldığım için çok memnunum.
Siz de koskoca Simfer set üstü fırını kolayca alacaksınız. İsterseniz yetmiş beş pembe gazeteyle, isterseniz yirmi beş şok gazetesiyle. Haydi hanımlar, yarın fırsatı kaçırmayın. Süper fırın Simfer'in kolaylıklarından sabah farkıyla yararlanın. Türkiye'de yer yerinden oynadı. Longway bavul setinde şok dumping olay yarattı. Gazetemizi bulamayanlar, fırsatı kaçıranlar, sizin için bir şans daha. Üçlü Longway bavul setinde şok dumping. Büyük indirim, dayanılmaz fırsat, kaçırılmaz avantaj. yirmi beş milyon liralık bavul seti sadece kırk dokuz Yaşam gazetesiyle. Gazetenizden olağanüstü indirim. Önce yüz otuz dokuzdu, sonra doksan dokuz oldu. Şimdi ise sadece kırk dokuz.
kırk dokuz, kırk dokuz Yaşam gazetesiyle. Üçlü Longway bavul setinizin dağıtımı kuponlarınızın bittiği gün başlayacak. Hesabınızı iyi yapın. Radikalle Yaşam gazetesi sadece yüz seksen bin lira. Yarın mutlaka Radikalle Yaşam gazetesi alın.
Hakan. Hakan?
Taram.
Ah!
Ah!
Hakan sen, sen de yemek yapmak ha?
Yeni dalgam yardım etti.
Bu dalga mega değil, süper değil. Bu dalga mikro. Herkese mikrodalga fırın. Üstelik Frigidaire kalitesiyle.
Zaman mikrodalga fırın zamanı. Zaman kolaylık zamanı.
Hı hı.
Orijinal ithal Frigidaire mikrodalga fırınların özellikleri saymakla bitmiyor. bir. Dönen cam tepsi.
Yemeklerin, böreklerin her tarafını eşit pişiriyor.
iki. Yüksek çıkış gücü.
Yemekler hemen pişiyor. Anında ısınıyor.
üç. dokuz kademeli pişirme ayarı.
Dondurulmuş yemekler bile anında çözülüp pişiyor.
dört. Türkiye çapında yaygın Frigidaire yetkili servisi. beş. Tam bir yıl garantili. Frigidaire mikrodalga fırınlar geniş iç hacimleriyle hayatınızı kolaylaştırıyor. altmış beş milyon lira değerinde yirmi litrelik Frigidaire yüz kırk dokuz, doksan milyon lira değerinde yirmi altı litrelik dokunmatik Frigidaire sadece yüz seksen dokuz Bahar gazetesiyle.
Dalga geçmeyin. Kaç, kaç?
Yanlış duymadınız. İsteyen yüz kırk dokuz, isteyen yüz seksen dokuz Bahar gazetesiyle orijinal ithal Frigidaire mikrodalga fırınlarla mutfağında kaliteyi yaşayacak. Yarın Milliyet'te Bahar gazetesi almayı unutmayın. Türkiye'de yer yerinden oynadı. Longway bavul setinde şok dumping olay yarattı. Gazetemizi bulamayanlar, fırsatı kaçıranlar, sizin için bir şans daha. Üçlü Longway bavul setinde şok dumping. Büyük indirim, dayanılmaz fırsat, kaçırılmaz avantaj. yirmi beş milyon liralık bavul seti sadece kırk dokuz Yaşam gazetesiyle. Gazetenizden olağanüstü indirim. Önce yüz otuz dokuzdu, sonra doksan dokuz oldu. Şimdi ise sadece kırk dokuz, kırk dokuz, kırk dokuz Yaşam gazetesiyle. Üçlü Longway bavul setinizin dağıtımı kuponlarınızın bittiği gün başlayacak. Hesabınızı iyi yapın. Radikalle Yaşam gazetesi sadece yüz seksen bin lira. Yarın mutlaka Radikalle Yaşam gazetesi alın.
Tüm zamanım mutfakta geçiyor. Uğraş dedin yine bitmiyor.
Mutfak çileniz bitiyor.
Türkiye yirmi birinci yüzyılın teknolojisiyle tanışıyor.
Mikrodalga fırın geliyor. Dünyanın beyaz eşya devi Amerikalı White Westinghouse'dan.
İnanılmaz! Full dijital doksan dokuz model mikrodalga fırınlar ister evinize, ister çeyizinize.
White Westinghouse'a özel geniş hacim, zaman ayarı, jet buz çözücü. Yiyecekleri eşit derecede pişiren yıkanabilir döner tepsi. White Westinghouse'lardan birini seçin.
Zamanın önüne geçin. Popcorn'dan böreğe, istediğiniz her şeyi ağırlıklarına göre pişirin.
Sadece yüz altmış dokuz Karnaval gazetesiyle.
Rahatlığı hemen evinize getirin. Karnaval bulamayanlar için yarın bir White Westinghouse şansı daha.
Karnaval Hürriyet'le birlikte sadece yüz seksen bin lira.
Nadide Sultan kovboylara taş çıkarttı. Sosyete Halis Toprak'ın torununun milyarlık sünnet düğününde buluştu. Sibel Can kendisine kum arıyor. Bülent Ersoy'un Kuşadası konserinde neler yaşandı? İbrahim Tatlıses mikrofonu çocukların elinden alamadı. Pınar Eliçe bir günlük havuz kaçamağında güneşin azizliğine uğradı.
Sayenizde çocuğum olmayacak.
Hepsi ve daha fazlası Müge Anlı.
on üç yaşındaki bir çocuğun yolunu kesen saldırganlar ellerini ve ayaklarını bağladıktan sonra işkence ederek bıçakladılar.
En bol kan burada bak. Samanlık burada işte, burada demek çocuk yattı.
Öldü sanılıp mezarlığa atılan talihsiz Z D'nin babası canlı yayında. Defne Samyeli ile gecenin içinden yirmi dört yirmide.
The movie will begin in five minutes. Five minutes. Five minutes.
Alcatel One Touch Easy. Yarınki nesil bugünden.
Vücuda değen en zor beyazlarınızı gururla gösterebilir misiniz? Çok yakından bile.
Çocuklar. Ay ay <laughs> ay rüyamda görsem inanmam.
Yeni güçlendirilmiş mavi formüllü alomatiği denediniz mi?
Denedim, çok memnun kaldım.
Gösterebilir misiniz bunu?
Gösteririm.
Peki Sultan Hanım, bekliyoruz. Sultan Hanım, Sultan Hanım bir dakika çoraba bakalım.
Ay. Beyim her gün değiştirir. Tertemiz.
Neden önemli beyazlık?
Yani çıkarabilir, her an bir yere gidip çıkarabilir. Ayağı pis olsun istemeyiz.
Nerelerinde oluyordu genelde kirler?
Parmak uçları ve topuklar.
Heh.
Böyle sarı ve siyah. Çünkü ayakkabı da akşama kadar kalıyor ya içinde.
Ha. Peki diğerlerinde yıkarken nasıl uğraşıyordunuz?
Hafif sararma kalıyordu.
Gururla gösterebilir misiniz?
Evet, gösteririm işte tertemiz bembeyaz.
Sultan Hanım'ın gerçekten içi rahat. Ya siz tüm beyazlarınızı çok yakından bile gösterebilir misiniz? Yeni alomatikle beyaz ötesi evinizde, paranız cebinizde.
Hanımların kapıştığı White Rose yemek takımı yine geliyor. Hem de görülmemiş fırsatla geliyor.
İnanmayacaksınız ama otuz sekiz parça büyük boy yemek takımı
yirmi dokuz değil, yirmi beş değil, on dokuz.
Sadece on dokuz pembe gazeteyle geliyor. Tam otuz sekiz parça, gazete başına tam iki parça. Üstelik hemen teslim. Gerçek fırsat bu. Altı servis, altı çukur, altı pasta, altı salata tabağı, altı çorba, altı komposto kasesi.
Ve iki adet çok amaçlı büyük kase.
Toplam otuz sekiz parçalık White Rose sadece on dokuz pembe gazeteyle. Üstelik pembe gazete sadece yüz yetmiş bin lira. Sadece on dokuz günde koskoca takım evinizde. Haydi hanımlar, bu fırsatı kaçırmayın. White Rose'lu pembe gazeteyi yarın sabahla alın. Pembe gazete sadece yüz yetmiş bin lira. Müjde Türkiye!
İnanılmaz ısrarlarınıza karşılık gazetenizden büyük fedakarlık.
Yüzyılın kampanyasında yarın son bir fırsat daha.
Ayrıca yeni bir kolaylık, abonelik.
İsteyen Yaysat Başbayi'ne giderek gazetesiyle otomobiline sadece yüz elli dolar karşılığı aylık abone olacak. İsteyen yine otomobilini günde bir milyon dört yüz bine alacak.
Hem peşin fiyatından da ucuza hem de otuz altı ay abonmanla.
Aydan aya dolar karşılığı Türk lirasıyla sadece yüz elli dolar.
Yine altıncı aydan sonra en geç doksan dokuz sonunda otomobil sizin.
Hem peşin fiyatından da ucuza hem de otuz altı ay abonmanla.
Böyle kampanya dünyada yok.
Bu kampanyanın bir daha tekrarı da yok. Haydi Türkiye, yarın büyük gün, son gün, tarihi gün.
Ya Yaysat Başbayi'ne gidip hemen abone olun ya da Milliyetle Otomobil Gazetesi alın. Milliyetle Otomobil Gazetesi yine bir milyon dört yüz bin lira.
Hürriyetten kaçıranlara çok, çok özel bir fırsat daha. Sofralarınıza kalite ve marka geliyor. Biltons, orijinal İngiliz yapımı. Tam otuz parça, eksiksiz gerçek bir sofra takımı. Üstelik Avrupa'nın bir numarası Biltons şimdi altmış üç değil, elli üç değil. Sadece ama sadece otuz dokuz Karnaval gazetesine sizin.
Bulaşık makinesinde yıkanır, yıllarca yeni kalır. Biltons'a siz de hayran kalacaksınız.
otuz dokuz Karnaval gazetesine eşsiz bir sofra takımı alacaksınız. Yarın mutlaka Karnaval gazetesi alın. Bu müthiş Biltons fırsatını sakın kaçırmayın.
Radikal'in armağanı Arcopal Latura'ya herkes hayran kaldı. Bu büyük ilgi için teşekkürler Türkiye. Erken saatlerde tükenen Radikal gazetesini bulamayanlar, fırsatı kaçıranlar, sizin için ikinci bir şans daha. Radikal'den herkese tam otuz altı parçalık özel tasarım, muhteşem bir koleksiyon. Arcopal Lature tam anlamıyla klasik bir yemek takımı. İster misafirlerinize ziyafet sofraları kurun, ister kızınızın çeyizine saklayın. otuz altı parçalık takımınızın tamamı sadece altmış dokuz Yaşam Gazetesi'yle. Yarın mutlaka Radikal'le Yaşam Gazetesi alın.
İşte Huysuz. Sahnelerin sivri dilli yıldızı en çok izlenen bölümlerden seçmelerle geliyor. Gülmek ve eğlenmek isteyenler için.
Morartıncaya kadar sıkmalıdır. Şöyle. Katina'nın
Aldığında Arak.
Ağlarım ben halime. Yapma Hülya.
Huysuz ve Tatlı Kadın yarın akşam Kanal D'de. Bu şölen kaçmaz. Binaları Dio ile boyayın, Yaşar Bank'ın boya kredisinden yararlanın. Yüzde sıfırdan başlayan faiz ve on iki aya kadar vade fırsatını kaçırmayın.
Şoför arkadaş, Chrysler'den büyük fırsat. iki milyar kredi, altı ay vade, sıfır faiz. Evet, Chrysler kamyondan.
İşte fırsat, işte avantaj. Arçelik klimalarda peşin fiyatına taksit. Ücretsiz montaj. Hemen alın, yaz boyunca serin kalın.
Arçelik, yaşam kalitesi için çalışır.
Sıradan deodorantlar cildinizi tahriş edebilir.
Yeni Nivea deodorant formülündeki alantoin sayesinde şimdi cildinizde daha da dost, hem de gün boyu etkili. Cildiniz eskisinden daha yumuşak, taptaze ve ferah.
Alantoin formüllü yeni Nivea deodorant. Cildinizle daha da dost.
Camlı apartmanı dört numarada kırk uçan bela tek çıkışta toptan mefta komutanım. Salaklar! Hani girmeyecektiniz raid olan eve? Siz nasıl kurtuldunuz? Biz dokuz numaradaydık komutanım. Başka bir şey sıktılar, sersemledik. Sonra toparlandık. Unuttunuz mu salaklar? Takımdan ayrılmanın cezası da raid. Raid!
Raid Sinek Savar. Uçanlara ani ve kesin ölüm. Arçelik multifonksiyon fırın. Düğmeden otomatik ateşleme ve gaz emniyet sistemine sahiptir. Şimdi Arçelik Koç Finans İşbirliği ile bu fırını almak çok kolay. Sadece bunu mu? Tüm Arçelikleri sıfırdan başlayan vade farkı ve yirmi dört aya varan uygun koşullarla hemen alabilirsiniz.
Arçelik, yaşam kalitesi için çalışır.
Türkiye ilk yardım müdahalesini en hızlı yapan ülke seçildi.
Biz böyle bir Türkiye'ye ulaşmak için çalışıyoruz. Duş Dersi. Bir bahar yağmuru teninizde. Taze, ferah bir dokunuş.
Her duşta yeniden yaşanan bir coşku. İşte Duştas bu. Yeni duş şampuanınız.
Arçelik televizyonlarda ön ödemeli kampanya. Şimdi Arçelik televizyonlar günde iki yüz on beş bin liradan başlayan taksitlerle. Üstelik sabit fiyat garantisi var. Arçelik güvencesiyle.
Haftalık haber derginiz Artı Haber ailenizin sağlığına yardımcı olacak benzersiz bir rehber veriyor. İngiliz Tabipler Birliği tarafından hazırlanan Evinizdeki Doktor Ansiklopedik serisi. Tam üç cilt. Dünyanın ünlü doktorları en son tıbbi verilere göre hazırladı. İthal kağıda, lüks baskılı, sert kapaklı. Her cildin değeri bir buçuk milyon liranın üzerinde. Sakın kaçırmayın. Artı Haber çıktı. Gazetecilerde Artı Haber.
Hafta sonlarında sabah farkı. Artık cumartesileri de Şamdanlı olacak. Tele Şamdanlı olacak. Bekleyin. Müjde Türkiye.
İnanılmaz ısrarlarınıza karşılık gazetenizden büyük fedakarlık.
Yüzyılın kampanyasında yarın son bir fırsat daha.
Ayrıca yeni bir kolaylık, abonelik.
İsteyen Yaysat Başbayi'ne giderek gazetesiyle otomobiline sadece yüz elli dolar karşılığı aylık abone olacak. İsteyen yine otomobilini günde bir milyon dört yüz bine alacak.
Hem peşin fiyatından da ucuza hem de otuz altı ay abonmanla.
Aydan aya dolar karşılığı Türk lirasıyla sadece yüz elli dolar.
Yine altıncı aydan sonra en geç doksan dokuz sonunda otomobil sizin.
Hem peşin fiyatından da ucuza hem de otuz altı ay abonmanla.
Böyle kampanya dünyada yok.
Bu kampanyanın bir daha tekrarı da yok. Haydi Türkiye, yarın büyük gün, son gün, tarihi gün.
Ya Yaysat baş bayine gidip hemen abone olun ya da Milliyetle Otomobil Gazetesi alın. Milliyetle Otomobil Gazetesi yine bir milyon dört yüz bin lira.
Hürriyetten kaçıranlara çok, çok özel bir fırsat daha. Sofralarınıza kalite ve marka geliyor. Bilton, orijinal İngiliz yapımı. Tam otuz parça, eksiksiz gerçek bir sofra takımı. Üstelik Avrupa'nın bir numarası Biltons şimdi altmış üç değil, elli üç değil. Sadece ama sadece otuz dokuz Karnaval gazetesine sizin.
Bulaşık makinesinde yıkanır, yıllarca yeni kalır. Biltons'a siz de hayran kalacaksınız.
otuz dokuz Karnaval gazetesine eşsiz bir sofra takımı alacaksınız. Yarın mutlaka Karnaval gazetesi alın. Bu müthiş Biltons fırsatını sakın kaçırmayın.
Radikal'in armağanı Arcopal Latura'ya herkes hayran kaldı. Bu büyük ilgi için teşekkürler Türkiye. Erken saatlerde tükenen Radikal gazetesini bulamayanlar, fırsatı kaçıranlar, sizin için ikinci bir şans daha. Radikal'den herkese tam otuz altı parçalık özel tasarım, muhteşem bir koleksiyon. Arcopal Lature tam anlamıyla klasik bir yemek takımı. İster misafirlerinize ziyafet sofraları kurun, ister kızınızın çeyizine saklayın. otuz altı parçalık takımınızın tamamı sadece altmış dokuz Yaşam Gazetesi'yle. Yarın mutlaka Radikal'le Yaşam Gazetesi alın.